bir Mayıs yaklaşıyor, işçiler taleplerini dile getirmek için meydanlara iniyor.
Evet, biz de konfederasyonumuz Türk İş'te Tandoğan Meydanı'nda olacağız.
Türk-İş Konfederasyonu ve buna bağlı sendikalar bir Mayıs'ı kutlamak için işçi ve yurttaşları Ankara Tandoğan Meydanı'na, gelemeyenleri de bulundukları bölgelerde kutlamaların yapılacağı alana çağırdı.
Türk İş'in yürekli işçileri meydanlardaydı.
Taşeron işçilerin yoğun yaşadığı özel güvenlik iş kolunda örgütlü Güvenlik-İş Genel Başkanı Ömer Çağırıcı, yurttaşlara bir Mayıs'ta bizi yalnız bırakmayın çağrısı yaptı.
Biz tüm işçilere, Türkiye'de yaşayan tüm unsurlara, tüm halkımıza biz bir Mayıs'ta alanlarda bizleri yalnız bırakmamalarını istiyoruz. Herkesin orada birlik beraberlik içerisinde neşeli bir şekilde orada bütün herkesin sorunlarını anlatılabileceği bir platformdur. İşçilerin bayramıdır. Orada gerçek anlamda bir Mayıs'ta biz bayramı kutlamak istiyoruz. Halkımızı da alanlara davet ediyoruz.
Çağırıcı meydanlarda hükümetten verdiği kadro sözünü tutmasını isteyeceğiz açıklamasını yaptı.
Tüm taşeron işlerin beklentisi de şu: Ö S P falan istemiyorlar, geçici statülü şeyler istemiyorlar, gerçek kadro istiyorlar. Bizim de Türk İş Konfederasyonumuzda bu konuda bir söylemi var. Kamuda çalışan taşeron işlerde işçilik işi yapanların işçi kadrosuna, memurluk işi yapanların memur kadrosuna geçileceği bir sürecin bir an önce başlatılmasını istiyoruz.